Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu on birinci sınıf tekrar testiyle beraberiz arkadaşlar. on soruluk bir testimiz var. Birinci soruyla başlıyorum. Soru bir. Düşey kesiti şekilde verilen düzlemdeki bir cisim K noktasından serbest bırakıldığında Y noktasından geri dönüyor. Düzlemin yalnızca P U arası eşit sürtünmeli olduğuna göre cismin cisim Y noktasında dönüşte ilk nerede durur? Şimdi K'dan serbest bırakılıyor. Y noktasında duruyor. İlk duruma göre iki H daha az yükseğe çıkıyor. Dolayısıyla burada bir enerji kaybı söz konusu. Şimdi kütlesine M dersek arkadaşlar iki H daha az yükseğe çıktığı için iki M G H'lık bir enerji kaybı var. Şimdi bu iki M G H'ı nerede? P U arasında bir, iki, üç, dört bölmede kaybediyor ve burası eşit sürtünmeli olduğuna göre dört bölmede kaybettiğine göre arkadaşlar bu durumda her bölmede kaybettiği enerji M G H bölü ikidir. Şimdi cismimiz Y noktasına geldi ve Y noktasına dönüşte gelir. bir, iki, üç, dört. dört bölme gittiğinde ne kadar kaybeder arkadaşlar? dört çarpı her bölmede işte W kaybettiğini düşünelim. dört W enerji kaybedecek. Bu W dediğimiz şey her bölmede kaybettiği enerjidir. M G H bölü ikide. Demek ki kayıp enerjimiz yine arkadaşlar ne olacaktır? iki M G H. Şimdi buraya dikkatle bakarsanız arkadaşlar Y noktasından bırakıldığında bakın bunun yerden yüksekliğine kadar dört M G H ilk enerjisi. Şimdi E ilk eşittir. Bir kısmı ısıya dönüşecek. Artı en son nereye çıkacak arkadaşlar? Enerjimiz dört M G H. Burası dört olduğu için dört M G H eşittir. Eğer arkadaşlar bu dört bölmenin tamamını aldıysa yukarıda yazdık M G H kaybedecek ve nereye çıkacak? M G H üstü. Bu tarafa gelirse iki M G H, burası iki M G H kalır. M çarpı G çarpı H üstünden şunlar giderse arkadaşlar iki H yüksekliğine çıkar. Yani tamı tamına Y'den dönüşte iki M G H kaybedecek ve yerden yüksekliği de iki H olacak. Dolayısıyla P noktasına kadar çıkıp durur. Tabi anlık olarak duracak. Tekrar geri gelecek. İnerken yine sürtünme ile enerji kaybedecek. Ve bu gidiş gelişler devam edip en son cisim enerjisi sıfır oluncaya kadar. Soru iki. Doğu yönünde on metre bölü saniye hızla ilerleyen K aracındaki gözlemci L aracını V K L, M aracını V K M hızıyla şekildeki gibi hareket ettiğini görüyor. Buna göre M aracındaki gözlemci L aracındaki gözlemci nasıl hareket ediyor görür arkadaşlar. Bizden en son istediği arkadaşlar M aracındaki gözlemci bakan M. Bakanı her zaman çıkarıyoruz arkadaşlar. L aracına bakıyormuş.
Dolayısıyla bunu bulacağız. Şimdi ben vektörlerde çıkarmayı şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ilkinde K aracındaki gözlemci L'ye bakıyor. Şu K bize verilmiş zaten. Şu K arkadaşlar verilen. L'ye bakınca bakın şunu görmüş. V K L'yi görmüş. Tamam mı? Onun gözünden bakın aynısını çiziyorum. Yani şuradaki vektörü aldım. Sevgili arkadaşlar aynen buraya taşıdım. Tamam mı? Buraya taşıdığım zaman bu şekilde görüyorsa bu şekil görmesine sebep demek ki L aracı bu yönde gidiyormuş arkadaşlar. Aslında ne yaptım? İki gözlem, iki hareketlinin de hız vektörlerini birleştirdim. Bakandan, bakandan yani eksi olandan diğerine bir tane vektör çizdim. Şimdi bunun on kök iki olduğunu söylüyor. E burası on ise arkadaşlar şurası da doksan derece ise e bu ikizkenar dik üçgendir. Dolayısıyla bu da ondur. Peki bu kimin hızıdır arkadaşlar? L'nin hızıydı. Çünkü K L'ye bakıyordu. Dolayısıyla on metre bölü saniye bulmuş olduk. Şimdi devam ediyorum. K aracı yine K aracındaki gözlemci sorunun başında M aracına bakınca bu tarafa doğru yirmi görüyor. Şimdi ben bunu yana taşıyarak göstermek istiyorum. Bakınız K aracı bu tarafa doğru onla gidiyor. Ve onun gözünden bir vektör çiziyoruz arkadaşlar. M aracını bu tarafa doğru yirmi gidiyormuş gibi görüyor. yirmi gidiyormuş gibi görüyor. Peki biz zaten K aracının hızının on olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. on metre bölü saniye. Peki bileşke hız yani bize V K M olarak verilen hız ne kadar? yirmi metre bölü saniye. E bu durumda arkadaşlar M aracının hızı ne olacaktır? on olacaktır. Çünkü on ile onun büyüklüğü yirmi olur. Dolayısıyla M aracının hızı da batıya doğru yirmi bulduk. Peki bizden neyi istiyor son durumda? M aracındaki gözlemci L'ye bakacak. Bakın arkadaşlar. Şimdi biz bunları bulduğumuza göre bakın M aracının hızının bu tarafa doğru on olduğunu bulduk mu? Bulduk. L aracının da bu tarafa doğru on olduğunu bulduk. Peki bunları yazalım. Olayı bitirelim. Yazıyorum arkadaşlar. Bu L'nin hızı on metre bölü saniye. on metre bölü saniye. Bu da M aracının arkadaşlar batıya doğru on metre bölü saniye. Son olarak kim kime bakmış ona bir daha bakıyorum. M aracı bakmış arkadaşlar. M'nin gözünden L'ye bir tane vektör çiziyoruz. E bu ikizkenar dik üçgen. Şurası on, şurası on ise o zaman bileşkeni olacak on kök iki. Peki bu hangi yöndür? Hangi yöndür arkadaşlar? Bunu alıp koordinat eksenine oturttuğum zaman bu yöndür arkadaşlar. Bu yönde neresidir? Hadi yazalım. V M L'ye bakıyordu arkadaşlar. M L'ye bakıyordu. Büyüklüğünü on kök iki bulduk. Güney ile doğunun tam ortası olduğu için güneydoğu yönünde on kök iki olur.
Soru üç. Yatay sürtünmesiz yolda hareket eden cismin momentum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi biz biliyoruz ki itme eşittir momentumdaki değişme. Burada momentum zamanı vermiş arkadaşlar. Bunu açalım. F çarpı T nedir? İtmedir. Bu momentumdaki değişimi verir. Bizden momentumdaki değişimi verir. Peki biz F'i tek başına bırakırsak arkadaşlar ne olur? Delta P bölü delta T olur. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Grafiğin eğimidir aslında. Yani bu grafikteki P'nin T'ye oranı eğimdir. Şimdi eğim bize neyi verir? Kuvveti verir. Birinci bölgede bakalım sıfır T aralığında arkadaşlar. Şuranın eğimi ne olur? iki P bölü T. iki P bölü T'ye iki F diyelim. İkinci bölgede eğim yoktur. Üçüncü bölgede arkadaşlar son eksi ilk. Yani son momentum. Çünkü momentumdaki değişim her zaman nasıl yazılır? Son eksi ilk bölü geçen zaman. Şimdi son momentumumuz iki P. İlk momentumumuz üç P'den gelmiş. Geçen zaman T. Burası da ne olur? Eksi P bölü T. Yani ben iki P bölü T'ye F demişsem burası ne olacaktır? Eksi F. Buna göre yorumlayalım. sıfır T zaman aralığında kuvvet etki etmiştir. Evet, iki F kadar. T iki T aralığında hız değişmemiştir. Evet. Niye? Çünkü kuvvet yok, eğim yok, kuvvet yok, kuvvet yoksa ivme yoktur. İvme yoksa hızda değişim olmaz. üç T dört T aralığında net kuvvet harekete ters yöndedir. Evet, momentumu azalmış. Bir de kuvvet eksi arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olur? bir ve üç olur. Soru dört. Eşit bölmeli türdeş bir tel K noktasından bükülerek zemine konulduğunda şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre K noktasından sonra en fazla kaç bölme olabilir? Şimdi K noktasından sonra en fazla dediği için o zaman dönme noktası bu olsun ve buraya göre sistem dengede olsun. Elimizde dört parça var. Şöyle ağırlık merkezi burası olsun. Burada kaç parça var bilmiyoruz. Herhangi bir yer seçelim arkadaşlar. Şimdi ben burada diyelim ki on N tane bölme olsun istiyorum arkadaşlar. Neden on N dediğimi birazdan açıklayacağım. Şimdi bunların her birinin kütlesi M olsun. O zaman burada dört parça var. dört M olur arkadaşlar. Her bir bölmenin uzunluğuna da X diyelim. Tamam mı? Şimdi on N bölme dedim. on N bölme. Her birinin kütlesine M dersem on N M olur. Şimdi burası ağırlık merkezi. E ben kaç tane dedim? on N. O zaman tam ortası şu mesafe ne kadar olur arkadaşlar? beş N X olur. Her birinin X ya. Yarısı on N'in yarısı beş N'dir. Bundan her bir X olduğu için beş N X. Tamam mı? Şimdi on N dememin sebebi buydu arkadaşlar. doksan, otuz yedi, elli üç üçgeninde güzel sayılar kullanalım diye. Şimdi doksanın gördüğü beş N X ise otuz yedinin gördüğü ne olur? dört N X olur. Şimdi buraya göre tork alacağım. Bunun torku buna eşit olmak zorunda, e, sistemin K noktasına göre dengede olması için. En son K noktası olacak, denge noktası. O zaman dört M çarpı uzaklık iki X. Bu da eşittir.
on N M çarpı dört N X arkadaşlar. Bilmiyorum çünkü kaç bölme olduğunu. Şimdi M'ler gitsin, dörtler gitsin, X'ler gitsin arkadaşlar. Şuyla şu giderse beş kalır. Şimdi yazıyorum bakınız arkadaşlar. N N burada n kare çarpı beş kalır. Burası bir. N kare eşittir bir bölü beş olur. İki tarafın karekökünü alırsak n dediğimiz şey kök beş ile çarpalım arkadaşlar. Karekökünü alıp kök beş ile çarpalım. Ne olur? N eşittir kök beş bölü beş olur. Şimdi on n bölme demiştik. on n bölme n'i bulduk arkadaşlar. Kök beş bölü beş. Bu da ne olur? iki kök beş bölmeymiş. iki beş, iki, iki beş, iki, iki kök beş. Söyleyemedim bir türlü. Şimdi iki kök beş nedir? iki dışarı çıkar, içeri girerse yirmi olur. Kök yirmi. Peki kök yirmi aralık olarak nerededir? Kök yirmi beş ile kök on altı, yani dört ile beş arasında. Demek ki arkadaşlar beş bölme olmaz. beş bölme olursa bu tarafa doğru devrilecek. dört bölmeden de daha fazla olabilir. Bölme olarak istediği için arkadaşlar dört tane olabilir. Ama beş tane olamaz. Buçuklarda olmadığı için cevabımız D olur. Soru beş. Sürtünmeli eğik düzlem üzerinde bırakılan cisim ve cisime etki eden kuvvetlerin diyagramı şekildeki gibidir. Öncüller verilmiş, yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi bu her bir bölmenin bir değer verelim. Bakalım ağırlık bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam mı arkadaşlar? Ağırlığına mesela altı F diyelim. Şurası tepki kuvveti e, köşegen köşegen gidiyor. üç tane köşegen. üç kök iki F. Sürtünme kuvveti de kök iki F arkadaşlar. Peki. Şimdi cisim eğik düzlemin alt ucuna doğru hızlanan hareket yapar. Bakalım arkadaşlar ne tarafa doğru hareket ediyor. Bu kuvvetleri ucuca ekleyelim. Ağırlık bu. Tepki kuvvetini ucuna eklediğim zaman üç tane köşegen buraya gelir. Sürtünme kuvveti hareketi engelliyor. Dolayısıyla başlangıçtan bitişe çizdiğimiz net kuvvettir. Dolayısıyla net kuvvet böyle. Bakınız net kuvvette şuraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. O da köşegen köşegen gitmiş ve iki kök iki F net kuvvet. Tamam mı? He, şimdi peki net kuvvetimi de arkadaşlar ben bunları getirip mesela şurada göstermiş olsaydım. Tepki kuvveti şöyle, sürtünme kuvveti de böyle. E ben net kuvveti ne tarafa buldum? Bunları ucuca eklediğim zaman şöyle buldum. Net kuvvet ne olacak bu arada? Eğik düzleme paralel olacak. Peki köşegen köşegen gittiğine göre şurası kaç derece? kırk beş derece değil mi? Şurası kırk beş derece. Peki tepki kuvveti yüzeye dik değil midir arkadaşlar? N. O zaman burası ne olacak? doksan. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şurası da doksandır.
Şu küçük açı kırk beş derece. E burası da kırk beş. Yöndeşlikten burası da kırk beş. Ağırlık arkadaşlar yatay düzleme diktir. E burası kırk beş ise o zaman bu alfa açısı da nedir? kırk beş derece. Şimdi bakalım. Cisim eğik düzlemin alt ucuna doğru hızlanan hareket yapar demişti. Evet doğru. Çünkü aşağı doğru eğik düzleme paralel net bir kuvvet var arkadaşlar. iki kök iki F. Cisim ile eğik düzlem arasındaki sürtünme katsayısı bir bölü üçtür. Bakalım. Şimdi sürtünme katsayısı, sürtünme kuvveti burada. Sürtünme kuvveti nedir? Sürtünme katsayısı çarpı tepki kuvveti. Sürtünme kuvvetini yazalım. Kök iki F eşittir. Sürtünme katsayısını bilmiyoruz. Tepki kuvveti de bu. Yani üç kök iki F. Bunlar karşılıklı sadeleşirse kök ikiler gider, F'ler gider. üç kalır. Diğer tarafa bölü olarak giderse bir bölü üç. Bu da doğru. Eğik düzlemin eğim açısı tanjant alfa kırk beş derecedir. Bakalım tanjant alfa. Burada biz alfayı kaç bulduk arkadaşlar? kırk beş derece bulduk. Tanjant kırk beşte nedir arkadaşlar? birdir. Çünkü buradaki açıya baktığınız zaman şuradaki bakınız şuraya baktığınız zaman ikiye iki. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız E seçeneği olur değerli arkadaşlar. Çok güzel soru olmuş. Soru altı. Sürtünmesiz düzlemde e, çarpışma öncesi V X ve Y hızlarıyla dik doğrultuda hareket eden X ve Y cisimleri çarpışınca birbirlerine kenetlenip şekildeki gibi hareket ediyorlar. Cisimlerin kütlelerinin oranı M X bölü M Y iki olduğuna göre çarpışmadan önceki hızlarının büyüklüklerinin oranı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, çarpışmadan önceki momentum çarpışmadan sonraki momentuma eşittir. Bütün çarpışmalarda böyle. Bu aynı zamanda arkadaşlar X düzlemindeki momentumlarla Y düzlemindeki momentumların da eşit olduğunu gösterir. Şimdi bunun yatayda bir momentumu var. Bunun da düşeyde bir momentumu var. Bu momentumlar arkadaşlar sonuçta şurada çarpışıp yapıştıklarında oluşan momentumun yatay ve düşey bileşenlerine eşittirler. Şimdi şöyle diyelim. Biz buna beş B dersek burası otuz yedi derece. otuz yediye komşu olan her zaman büyüktür. Burası üç olur. üç, dört, beş üçgeni. Şimdi bunun momentumu P X. P X eşittir. Nedir? M X çarpı V X. Peki bu da Y'nin momentumu. Bu da M Y çarpı V Y. Kütlelere şöyle diyelim. M X iki M olsun. M Y de M olsun. Şimdi yazalım. X'in yerine yazıyorum. iki çarpı hızını bilmiyorum. Eşittir. Ne olacak? üç B'ye. Diğerini yazalım. M Y'nin kütlesine M dedik. Çarpı V'ye. Bu da eşittir arkadaşlar dört B'ye. Bu arada şu iki M olacak. Bunu iki yazmışım ama iki M olacak. Şimdi bunları sadeleştirdiğim zaman arkadaşlar P'ler gider, M'ler gider. iki dört ile çarpılır. Dolayısıyla V X bölü V Y oranı üç bölü sekiz, cevabımız B seçeneği olur.
Soru yedi. Kollarının uzunluğu X ve Y olan ağırlığı önemsiz bir kaldıraç P ve G ağırlıklarıyla dengededir. Desteğin tepki kuvveti N olduğuna göre sistemdeki işte bu verilen eşitliklerden hangileri kurulabilir? Arkadaşlar bir sistem dengede ise dengenin iki tane şartı vardır. Bir, kuvvet dengesi olacak. Yani toplam kuvvetler sıfır olacak. İki arkadaşlar tork dengesi olacak. Torklar vektörel olarak arkadaşlar toplam ne olacak? Sıfır olacak. Şimdi bu iki şartı da sağlaması lazım. Bakıyoruz aşağı doğru kuvvetlerin toplamı yukarıdakilere eşit olacak. Bu doğru. Şimdi tork eşitliğinin oluşabilmesi için P çarpı X, G çarpı Y, bu da doğru. Şimdi üçüncüsüne bakalım. Eğer torku buraya göre alırsak bu sefer arkadaşlar şöyle olur. N'in torkunu P'nin dengelemesi lazım. Bakın P buraya ne kadar uzakta? Dikkat ederseniz X artı Y kadar. P çarpı X artı Y, N çarpı Y. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bu üç eşitlikte kurulabilir. Cevabımız E olur. Soru sekiz. Akıntı hızı sabit büyüklükte ve kıyıya paralel olduğu bir nehirde X ve Y yüzücüleri K ve L doğrultularında sabit hızlarla suya girip sırasıyla P ve R ve P noktalarında karşı kıyıya çıkıyorlar. X ve Y yüzücülerin karşıya çıkma süreleri T X T Y olduğuna göre bunların oranı nedir? Düzlem eş kare bölmelidir. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi normalde bu yüzücü buraya çıkacakken ne hikmetse şuraya çıkmış. Aynı şekilde bu yüzücü de buraya çıkacakken akıntıdan dolayı buraya çıkmış. Şimdi bu sapmanın ya da sürüklenmenin tek sebebi arkadaşlar akıntıdır. Burada da yine sebep akıntıdır. Şimdi bu ikisi de arkadaşlar akıntı sürüklenme miktarı, şöyle yapalım. Arkadaşlar ilk sürüklenme miktarı ise bu akıntı çarpı süredir. Bakalım birinci yüzücü iki x bölme sürüklenmiş. iki x eşittir. Akıntı bunu sürüklemiş T X. Diğeri arkadaşlar üç bölme sürüklenmiş. Akıntı hızı çarpı süre. Bunları oranlıyoruz. Akıntı hızları gider. X'ler gider. T X bölü T Y arkadaşlar iki bölü üç olur. Cevabımız A seçeneği. Bu arada testte arkadaşlar üç bölü dört vermiş. Onu düzeltirsiniz. Soru dokuz. Sabit hızla yükselmekte olan bir yolcu balonu yerden h kadar yükseklikteyken bir cisim balona göre şekil birdeki gibi serbest düşmeye bırakılıyor. Cismin hız zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre h kaç metredir? Arkadaşlar bakınız. Normalde balona göre serbest bırakılıyor. Fakat e, cisim serbest düşmüyor. Demek ki bu alan, bu balon hareketlidir. Hareketli bir e, sistemden bir cismi bıraktığınız zaman ne olacak? Hareketin sistemin de hızını alacaktır. Şimdi bu hız iki saniyede sıfır oluyormuş. Demek ki balonumuz yukarı doğru bence yirmi metre bölü saniye hızla hareket ediyordur. Neden? Çünkü yer çekimi ivmesi on olduğuna göre her saniye hızını onar onar azaltır ve iki saniyede hızı sıfır olur. Demek ki bu neymiş? yirmi metre bölü saniyeymiş değerli arkadaşlar. Şöyle yazalım. yirmi metre bölü saniye. Şimdi bu üçgenin eğimi her zaman sabittir.
Alfa. E bu doğrunun eğimi sabit olacak dedik. Şimdi burası yirmi ise şurası ne olur? altmış. Şimdi bu harekette dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar bu harekette iki saniyede H maksimuma ulaşır. Sonraki iki saniyede yine aynı hizaya gelir. Yani buraya gelir ve hızı ters yönde yirmi metre bölü saniye olur. Yani ikinci saniyede iki saniyede H maksimuma çıktığında iki saniyede hızı sıfır olduysa buraya da iki saniyede gelir. Dolayısıyla şöyle diyebilirim. iki saniyede buraya gelmişse dördüncü saniyede de hızı ne olacaktır arkadaşlar? Artı yirmi olacaktır. Peki artı yirmi olduktan sonra yere çarpıncaya kadar kaç saniye geçmiş? dört saniye. Hızımız ne kadar? yirmi. Her saniye hızını on arttırırsa dört saniyede ne kadar artır? kırk. O zaman hızımız ne olur? altmış metre bölü saniye. Bakın bunu verdi. Peki bu aradaki mesafe nedir? H'tır. O zaman bu üçgenin alanı H'tır. Peki yamuğun alanı nedir? Kısa kenar, uzun kenar bölü iki çarpı yükseklik. Yükseklik burada dört saniyedir. Burası kırk çarpı dört olur. Bu da arkadaşlar yüz altmış metre olur. Şöyle de düşünebilirdiniz. Tekrar H'ı şöyle de bulabilirdiniz. Bakın hızı yirmi, altmışa çıkmış. Burada ortalama hızdan ve ortalama çarpı zaman. Ortalama hız nasıl bulunur? İlk hız artı son hız bölü iki çarpı geçen zaman, ki dikkat ederseniz arkadaşlar burası ortalama hızda bulduğumuz şeyle bu yamuğun alanı aynı şeydir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Soru on. Hava sürtünmesinin önemsiz olduğu ortamda bir cisim K noktasından eğik olarak atıldığında şekildeki yörünge izleyerek P noktasına düşüyor. Buna göre cisme etki eden kuvvetle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar yatayla yaptığı açı alfa olsun. Bu hızın bir yatay bir de düşey bileşeni var. Buradaki düşey bileşen, yatay bileşene V X, şuradaki düşey bileşene V Y diyelim. Hareket boyunca arkadaşlar yatay hız değişmez. Neden? Çünkü yatayda cisme herhangi bir kuvvet etki etmemiştir. Fakat düşeydeki hız devamlı olarak değişecektir ve azalacaktır. Buraya geldiğinde hız sıfır olacaktır. Şu hizaya geldiğinde eğer bu bunun hizası ise arkadaşlar aynı hız büyüklüğüne ama ters yönde vektörel olarak negatiflisi buradaki hızı V'ye olacaktır büyüklük olarak. Dolayısıyla düşeyde hızının değişmesine sebep nedir? Aşağı doğru bir G ivmesi vardır. Bu G ivmesi dinamiğin temel prensibinden F eşittir M çarpı A'dan neye sebep olur? M çarpı G. Yani hareket boyunca cisme çekimden kaynaklı bir ağırlık kuvveti etki edecektir. Hızının değişmesinin sebebi budur arkadaşlar. Ve K'dan M'ye giderken Yukarı gittiği için ve kuvvet hareketi ters yönde olduğu için yavaşlama. M'den P'ye doğru da e, aşağı doğru geldiği için, yani kuvvet yönünde hareket ettiği için de hızlanma şeklinde olacaktır. Şimdi cisme hareketi boyunca atış kuvveti etki etmez. Cisme hareketi boyunca yer çekimi kuvveti. Biz buna ağırlık diyoruz. Cevabımız B olur. M noktasına kadar atış hareketi, M noktasından sonra yer çekimi atış hareketi. Atış kuvveti diye bir kuvvet yok. M kuvvetinde hiçbir kuvvet etki etmez demiş. Yanlış arkadaşlar. Burada hızı anlık olarak sıfırdır ama G etki etmeye devam ediyor. Yani bütün hareket boyunca G etki ediyor. Hatta burada bazı sorularda ivmenin sıfır olur mu diye soruyor. İvme sıfır olmaz. Hareketin her anında çekim ivmesi aşağı doğru ve G'dir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Düşeyde yer çekimi ivmesi, evet, yatayda herhangi bir kuvvet etki etmez demiştik. Dolayısıyla cevabımız B oldu. Evet sevgili gençler, bu testimiz de burada sona erdi. Gelecek testlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.